Arkadaşlar, iki sarı ip aldım. İki mor, iki de krem aldım. Markası Parlo, Porlo Su. Şu modelden yapayım. Bu 5 sene, 5 sene belki 10 sene de var. İpim bitti, yarı kaldı. Model bulamadım. İp bulamadım. Model olarak bunu böyle kaldırdım. Şimdi dibini kuracağım. 2, 3, 4, 5, 6. Ben dibini hep 6'dan başlayayım. 3, 4, 5, 6, bir tane fazla edeyim. 7, 8. 8. Şimdi bu şişe geçti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 16 olana kadar işleyeyim. 16'dan sonra 4 şişin üstüne geçireyim. Bu şişe geçtim. İki tane yine fazla edeyim. Şimdi bu köşede bir tane işledim. 2, 3 4 5 6 7 8 9 10. Kaldı yine fazla edeyim. Böyle dolandırayım. Böyle 12 oldu. Bu şişle zaten bu şiş aynı oluyor. Bu şişi işleyeyim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 oldu. Diğer şişe bir tane işledim, bir tane fazla edeyim, dolandırayım. 2 oldu. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 burada bir tane kaldı, bir tane fazla ettim. 15 16. Bir tane işledim ikinci. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 16. Diğer bu şişi de işleyeyim bir daha burada. Şimdi 4 şişe alayım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Diğer şişi aldım. 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 oldu. Bu şiş de aynı yere olacak. Son sırayı da işleyeceğim. Bunu böyle yaptım. Bu şişi de işleyeyim. Aynı bu şişte 9 oluyor. Şimdi diğer bu şişte de fazla etmeyeyim. Daha bundan sonra bir sırada fazla edeyim, bir sıradan etmeyeyim. 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu şişe geçtim. Bu da 1 2 3 4 5 6 7 8, bir daha fazla diyeyim. 8 oldu. 9. Bunu böyle işledim. Sadece dibi, bu dibi nasıl fazla oluyor, her sıradan yapayım. Bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.